Of, kafam. Ne oldu böyle? Pekala. <clears throat> Sanırım yapılacak tek bir şey var. O da devam etmek. Acaba bir çıkış yolu bulabilecek miyim? Bu yer ne ara bu kadar büyüdü be?
Gölgelerin arasından çıkarak bana tatlı dualar ediyor. Karanlıkta parlayan mürekkep gibi bir suret. Seni görüyorum Mesih'im. Dua ediyorum ki sesimi duyasın. O eski ilahileri, evet, hala söylüyorum. Çünkü beni kurtarmaya geldiğini biliyorum. Ve en sonunda o sevgi dolu kollarınla bana uzun uzun sarılacaksın. Ama sevgi fedakarlık ister. Hep beraber amin diyelim.
Hep beraber amin diyelim dedim.
Kuzu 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 seni bekler uyku.
Merhaba. Ba- bakar mısınız? Yardım eder misiniz?
Yasla başını, geldi yatma zamanı.
Hey! Hey!
Bir bakmışsın, uyanıksın.
Nereye kayboldu şimdi?
Ölmüşsün.
Bu kapıya bir şekilde bir güç sağlamam lazım. Yakınlarda birkaç düğme olsa gerek. Belki böylelikle açabilirim. Burası gerçekten çok karanlık.
Joey tutturdu, şu mürekkep makinesini tepemize kurdu. Sonra da sızdırmaya başladı tabii. Geçen ay üç kere sırf merdiven boşluğu mürekkeple doldu diye departmandan çıkamadık. Peki Joey'in çözümü? Arada sırada mürekkebi boşaltacak bir pompa. Şimdi de o çirkin pompa düğmesi benim ofisimin ortasında ve gün boyu insanlar içeri girip çıkıyor. Sağ ol Joey. Gerçekten hiç eksik olma. Daha fazla dikkat dağıtıyor. Bu aptal çizgi film şarkıları kendiliğinden yazılmıyor ya hani.
Görünüşe göre merdivenleri mürekkep basmış. Buradan çıkmak için mürekkepten kurtulmanın bir yolunu bulmam gerekiyor.
Tamam, pompa düğmesini gördüm ama kapıdan geçmemi engelleyen bir mürekkep sızıntısı var. Eğer mürekkebi durdurursam belki içeri girebilirim. Kaydedelim.
Geçen gün koridordaki dolaptan faraşımı almaya gittim. Ama bil bakalım ne oldu? O salak anahtarlarımı yine bulamadım. Sanki kanatlanıp uçmuşlar gibi inanamıyorum. Aklıma gelen şey geçen temizlik yaparken çöp kutularından birine düşmüş olabileceği. Tek umudum kimsenin Sammy'ye söylememesi. Çünkü eğer yine anahtarları kaybettiğimi öğrenirse bana müsaade. Her gün aynı garip şey yaşanıp duruyor. Ben yukarıdaki kabinimdeyken grup tam gaz müzik çalıyor. Sonra birdenbire Sammy Lawrence içeri dalıyor ve her şeyi durduruyor. Herkese koridorda bekleyin diyor. Sonra onu duyuyorum. Projeksiyon cihazımı çalıştırıyor. Sonra ışık hızında projeksiyon kabininden fırlayıp kayıt stüdyosuna koşuyor. Sanki peşinde şeytan varmış gibi. Birkaç saniye sonra projeksiyon cihazı kapanıyor. Ama Sammy ooo, uzun süre ortalardan kayboluyor. Bu adam çok tuhaf. Hem de bayağı tuhaf. Bütün bu olanları Bay Drew'la konuşmayı gerçekten düşünüyorum aslında. Yalan yok bak. Ama yani bir yandan da kabul etmek lazım. Bay Drew'un da kendine göre tuhaflıkları var.
Her sanatçının bir sığınağa ihtiyacı vardır. Joy Drew'un bir tane var, benim de öyle. Girmek için tek yapman gereken en sevdiğim şarkıyı bilmek. Davul resmen zafer nidaları atıyor. Keman keskin sesiyle çığırıyor. Davulun sesi tekrardan yankılanıyor. Şarkımı söyle ve sığınağım sana açılsın. Her sanatçının bir sığınağa ihtiyacı vardır. Joy Drew'un bir tane var, benim de öyle.
Fazla mesaiden zarar gelmez.
Girmek için tek yapman gereken en sevdiğim şarkıyı bilmek. Davul resmen
Burada yapmam gereken bir şey olduğunu hissediyorum ama bir şeyi kaçırıyorum sanki.
açılsın.
Etti bir.
Joey Drew için çalışmaya başlayalı sadece iki ay oldu ama şimdiden burayı çok sevdiğimi söyleyebilirim. İnsanlar Alice Angel sesimi gerçekten çok seviyor gibi görünüyor. Sammy bir gün onun da Bendy kadar popüler olabileceğini söylüyor. Son birkaç haftadır ise konuşan sandalyelerden dans eden tavuklara kadar her şeyi seslendirdim. Ama bu gerçekten bağ kurduğum ilk karakter. Sanki o benim bir parçam gibi. Alice ve ben bence çok iyi yerlere geleceğiz, eminim.
Ha, olamaz. Vana yok. Nereye gitti ki? O şey vanayı mı tutuyordu?
Sükuneti seviyorum. Ve günümüzün bu yoğun zamanlarında bulunması gerçekten zor. Evet, burası iğrenç kokuyor olabilir ama benim gibi eski bir söz yazarı için burası mükemmel. Sammy'nin şarkılarında hep bir hareket var. Ama eğer arada bir çıkıp nefes alamazsam benden hiç şarkı sözü beklemesinler. O yüzden içimden şarkı söyleyerek kendimi meşgul eder. Ee, burnumu kapalı tutarım.
Üzgünüm. Bunu yapmak zorundaydım. Ama şapkan yakıyormuş he.
Tamam, artık olmuştur. Daima tam vaktinde. Bu da neyin nesi?
Yasla başını, geldi yatma zamanı. İşte şimdi oldu sımsıkı. Koyunlarımızın kaçmasını istemeyiz, değil mi? Hayır, istemeyiz. Kabul etmeliyim ki beni ziyaret etmek için buralara kadar gelmiş olmam beni onurlandırdı. Neredeyse birazdan yapacağım şey için vicdan azabı çekmemi sağlayacak. Ama inananlar Mesihlerine hürmet etmeli. Onun beni fark etmesini sağlamalıyım. Bekle, seni tanıyor gibiyim. Bu yüz... Şimdi olmaz. Zira Efendimiz bize sesleniyor minik kuzum. Kurban zamanı geldi çattı. Ve nihayet bu zindandan bedenim olacak bu mürekkep dolu karanlık çukurdan kurtulacağım. Şşş, sessiz ol. Dinle. Yukarıdan sürünerek geliyor. Tıpış tıpış. Hadi başlayalım. Sonuçta ritüel tamamlanmalı. En sonunda beni duyacak. Bizi serbest bırakacak.
Kuzu kuzu kuzu, seni bekler uyku. Yasla başını, geldi yatma zamanı. Bir bakarsın sabah uyanmışsın. Bir bakarsın sabah ölmüşsün.
Duy beni Bendy. Karanlıklar içinden çıka gel. Gel ve kurbanımı kabul et. Duy beni, yalvarırım. Seni çağırıyorum mürekkep şeytanı. Göster kendini ve bu leziz kuzucuğu al. Hayır efendim, uzak durun. Ben sizin elçinizim. Ben sizin... Aa!
Merhaba. Merhaba. Orada biri mi var? Oradasın biliyorum. Çık ve kendini göster. Boris?